Ama ta kendisinden bahsediyoruz efendim. Ve yılın magazin onur ödülü, gerçekten bu ödülü hak eden bir isim. 100 yıldır magazinci, magazinin adresi, en doğru magazinin adresi duayen bir isim Nurcan Sabur, magazinkolik.com. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Burada gerçekten çok güzel gözüküyorsunuz. Bu benim meslek hayatımda 44. yılım. 44 yıl önce ilk magazin haberini yapmıştım. Aradan bayağı bir zaman geçmiş. İşte o zaman Tuğba da çocuktu. <laughs>
Bebişti hatta.
Evet. Ben
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten çocuktum da çocukluğumdan beri de kravatlarına bayılıyorum. Bakar mısınız ya? Mikili kravatı var. Vallahi var. Mikiler, Kikiler, hepsinden.
Ama onu artık kardeşi,
Değil mi? Nuri abi nasıl seri var diyor.
ya onu kardeşi artık taşlara alıştırmaya başladı biliyorsun artık kravatlardan.
Ama en sevdiğim kravatları atamızın olduğu kravatlar.
Taşlara geçmeye başladı.
Oradan gerçekten Atatürk'ün böyle bir koleksiyonu var.
var var.
İnşallah. Sözün var, 100 yıldır sözün var. Ne zaman vereceksin?
Aa, koleksiyonu yapan benim, sen bana vereceksin.
Hiç.
Ben sana tesbih vereceğim, sen bana şey kravat vereceksin.
Tamam, anlaştık. <laughs>
Yani öyle değil mi Gökhan?
Doğru.
Ben Ferit ve Şeyhmuz neredeler bilmiyorum ama onları burada çok tebrik ediyorum. Ama ondan önce bu tür gecelerde onu yüreklendiren buradaki sponsorlar çok önemli. Onlar sayesinde yapılıyor bu geceler. Ve destek veren tüm sanatçıları ben burada tebrik ediyorum, kutluyorum. Burada oldukları için tebrik ediyorum. Ve ne ödülü veriyorsunuz?
Magazin Onur Ödülü tabii ki.
Magazin Onur Ödülü.
Yarım asır dile kolay.
Evet, evet, 44, 44.
Gidiyorsun ki 44, 6 sene kaldı.
Yarım, evet, 6 sene. Biliyorsun 41. yılı, 41 kere maşallah gecesi yapacaktım. Pandemiye denk geldi.
Aynen öyle.
İşte 43'e geldik şimdi.
43-44.
Ben bu ödülü layık gören kardeşlerime, Şeyhmuz'a ve Ferit'e çok teşekkür ediyorum. Hepinizin yanından, önünden sevgi ve saygıyla ayrılıyorum. Çok teşekkür ederim.
Magazinde son dakika haberi var mı şu anda? Şu anda öğreneceğimiz bir haber var mı? Ne? Allah varmış. Hemen bir... Nedir?
Şu anda tabii ki buradayım ama haberi yaratabilirim de. Haberin öznesi de olabilirim. Seni şu anda bir öperim.
Nurcan abi
Vallahi annem var. Annem var orada, haberin olsun Nurci. <laughs> Alkışlar Nurcan Sabur için efendim.
Sevgili Nurcan abi, bir dakika daha seni misafir edelim. Çünkü gastronomi onur ödülünü vereceğiz. Senin de ilklerinden biliyorsun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Gökay'cım, Tuğba'cığım, sevgiler.
Canım.
Ve tabii benim ilk yazmaya başladığım yer Magazinkolik ailesi ve bugün 10-12 sene oldu Nurcan abi. Sayende ekranlardayım diyeyim. Nurcan Sabur'a bir alkış alabilir miyim? Sadece magazinin nabzını tutmuyorsun. Aynı zamanda da benim gibi bu sektörde olan kişilere de ben de bir yemek yazarı olarak, bir şef olarak sayende bugün ismim var. Teşekkür ediyorum.
Başarıların daim olsun sevgili Özlem Mekik ve sevgili Nurcan Sabur'un eli ödülleri, Gastronomi Onur Ödülü Özlem Mekik'in oluyor efendim. Alkışlarla.
Ve magazinin duayeni Nurcan Sabur. Başarılarınız daim olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi yine
Sevgili Nurcan Sabur, rahmetli Haluk Aktar, Hasan Fehmi Güneş, Aykut Işıklar ve değerli ustalarımdan bir tanesi. Bende emeği var, sırtımda eli var. Meslekte öğrettiği çok önemli değerler var. O yüzden bir kez daha alkışlarınızı rica ediyorum. Nurcan Sabur.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Ne güzel, iyi ki trafik var diyenlerden biriyim. Ödülümü ilk başta alıyorum. Bu çok hoş oldu, sürpriz oldu benim için de. Çok güzel gözüküyorsunuz buradan. Ödül töreni yapmak çok zor bir iş. Dün akşam da bir başka ödül törenindeydim. Onur ödülü aldım orada da.
Evet.
Ben Olcay kardeşimizi kutluyorum. Gerçekten çok zor bir iş. Bu gecelerde sponsorlar çok önemlidir. Sponsorlar bu gecenin yaratıcıları ve asıl sahipleridir bence. Çünkü ben de bu sene meslek hayatında 43. yılım ve bir sürü ödül törenine imza attım. Sevgili Tayyar çok iyi bilir bunu. O yüzden çok önemli bir gece. Sponsorları tebrik ediyorum. Burada destek veren bütün sanatçı arkadaşlarımı hepsini tek tek tebrik ediyorum böyle bir geceye destek verdikleri için ve Tayyar'dan ödülümü alıyorum.
Nurcan abicim, tebrik ediyorum. Ben hak ettiğini biliyorum ama yine misafirlerimize söyleyeyim. Yazılı basından interaktif medyaya geçmek cesaret isteyen bir iş. Çünkü biz bu işe geçtiğimiz zaman bize dediler ki siz bittiniz, delirmişsiniz. Biz de dedik ki siz o daktilo tuşları arasında ezildiniz ve bittiniz. Doğru yaptığımızı bu akşam Nurcan abi sitesi adına aldığı ödülle gösteriyor. Tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkür ediyoruz.